Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda üniformasıyla gördüğünüz üzere bir kaptanı, kaptan pilotu ağırlıyoruz. Türk Hava Yolları kaptanlarından Beliğ Okkalıoğlu konuğumuz ve gündeme bir kitabıyla gelmiş bulunuyor. Yani kitap yazan kaptanlar silsilesine Beliğ Bey de katıldı. Beliğ Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kaptan çok da kitap yazan çok fazla yok.
Evet.
Yazmak, yaşadıklarını kitaba dökmek bambaşka bir şey.
Evet.
Kitabınızda inceledim. İlginç anekdotlar da var.
Evet.
Trabzon'dan Kanada'ya, Amerika'ya değil mi? Değişik yaşanmış hikayeler, tecrübeler var.
Var, var. Evet.
Siz askeri pilot olarak yaşam serüveniniz, havacılık sevdanız başlıyor. Sonra askeri ve sivil pilota dönüşüyorsunuz.
Evet.
Bu pilot sevdası, aşkı nasıl başladı? Oradan başlayalım.
Şimdi esasında bu en çok e, sorulan sorulardan bir tanesi.
Evet, klasik sorudur.
Evet, klasik bir sorudur. E, klasik de cevapları vardır bazen. Hani çocukluk rüyam vesaire falan.
Evet.
E, ben öyle bir şey anlatmayacağım. E, ben İzmir Karşıyaka doğumluyum. E, doğma büyüme Karşıyakalıyım. E, tabii Karşıyaka'nın, İzmir'in e, önemli özelliklerinden bir tanesi Hava Kuvvetleri Uçuş Okulu'nun orada olması.
Evet.
E, uçuş eğitimlerinin orada yapılması. Dolayısıyla e, özellikle hafta sonları e, mavi üniformalı çok görürsünüz. İşte çeşitli sınavlara girdim. Kuleli Asker Lisesi'ni e, kazandım yetmiş altı senesinde. E, daha sonra Kuleli'nin sonunda e, sağlık muayenelerine katılarak havacı olabileceğimi öğrendim. Oradan da o şekilde devam ettim. Yani tamamen e, bir yol ayrımı diyebiliriz yani.
Evet.
Kaderin beni karşılaştırdığı bir nokta orası.
Ama diyorsunuz İzmir'deki o uçak sesleri de az çok bu hikayeyi anlatırken tekrar canlanıyor gibi.
Evet, uçak sesleri ve evet, evet, evet. Doğru.
Sonra başladınız.
Sonra o şekilde seksen yılında girdim Harp Okulu'na.
Okul. Evet.
seksen dört senesinde mezun oldum. İşte e, oradan uçuş okulu ve o şekilde koşturmaya başladık. Bugüne geldik.
Şimdi uçtuğunuz uçak tiplerine baktığımda yani ciddi anlamda bir askeri taraftaki tabii ki çeşitlilik çok fazla.
Evet, evet,
Oradaki eğitim uçağından başlıyor. Fantomuna ve geliyor geriye doğru.
evet.
Sizi en cezbeden uçak ne oldu tip olarak askeri tarafa baktığımızda?
Ee, askeri tarafa baktığımızda e, F dört Phantom e, bütün dünyada bir efsanedir.
Evet.
E, o yönden ve en uzun süreli uçtuğum uçak tipidir e, hava kuvvetlerinde. Yaklaşık e, on iki sene civarında O uçak tipinde uçtum.
E, ne zaman geçtiniz sivil tarafa? Çünkü daha sonra özel havayollarına geçiyorsunuz.
Evet. E, ben e, iki bin üç senesinde emekli oldum e, Hava Kuvvetleri'nden.
Evet.
Yaklaşık yirmi yıl e, görev sürem var.
Hizmet verdikten sonra
Evet. E, oradan da e, uçuş okulundan emekli oldum. T otuz sekiz öğretmenliği ve T otuz sekiz standartize öğretmenliği yaptım orada da. iki bin üç yılında ayrıldıktan sonra e, işte sivil havacılıkla o şekilde tanıştım. Türk Hava Yolları benim üçüncü şirketim.
Türk Yolları'nda ilk uçtuğunuz tip,
E, Türk Hava Yolları'na girdiğimde üç yüz on, Airbus üç yüz on.
ha, o zaman üç yüz onlar vardı, doğru.
Evet, e, üç yüz on eğitimi aldım. Küçük bir filoydu o zaman. Şu anda e, yok üç yüz on filosu. E, altı yolcu bir tane kargo uçağımız vardı. üç yüz on olarak. İlk kargo uçağıdır aynı zamanda Türk Hava Yolları'nın.
Evet, dönüştürdükleri
E, o şekilde başladım. Daha sonra e, Boeing yedi yüz otuz yedi uçağında uçtum. E, daha sonra e, şu anda e, Airbus üç yüz otuz filosunda görev yapıyorum.
uçuyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu e, koronavirüs salgın sürecinde de uçuş deneyimi yaşadığınız böyle bir dönem hayal bile edemiyorduk.
Evet. E, evet, görev almak durumunda kaldık. Evet, çünkü e, bütün dünya durdu. E, ama biz e, durmadık. Yani kargo olarak yine görevimize devam ettik. Yeri geldi yolcu uçaklarını da e, kargo olarak kullanmak durumunda kaldık.
Kullandınız. Bu e, yolculu uçuşlarda özellikle bu koronavirüs döneminde sizi en fazla sıkan veyahut da dikkat etmeniz gereken detaylar ne oluyor?
Evet. Uymak zorunda olduğumuz kurallar var.
Evet.
Onlardan bir tanesi de en basitinden maske kuralı. Dolayısıyla normal uçuşumuzda bile düşünürseniz irtifadaki bizim aldığımız oksijen miktarının zaten az.
Zaten az.
Bir de maskeyle beraber o e, iyice bizi sıkan bir konu yani.
Rahatsız ediyor.
Ama uymamız gereken bir konu.
Yapacak bir şey yok.
Bunun dışında yolcuyla uçmanın ne değişikliği var bizim için? O da şöyle, alçalma esnasında bazen hasta yolcu rapor ediliyor. Dolayısıyla onun sıkıntısı daha başka. Çünkü onun devamında e, ekibin veya diğer yolcuların da karantina girme süreci olabilir.
Süreci olabilir. Şimdi askeri pilotluktan sivile geçtiğinizde o aradaki geçiş hikayesi, adaptasyon detaylarına baktığınızda size farklı gelen ne oldu?
Evet.
Yani askeri pilotlukla sivil pilotluk arasındaki en önemli bariz farklılıklar nedir?
E, bence en önemli konu şu, e, Askeriyede uçarken, yani hangi kuvvette uçarsanız uçun, e, yaptığınız işleri e, nakliye filoları hariç hep kendiniz yapıyorsunuz. Yani e, bir pilot hem uçuşunu kendisi yapar, hem telsizle kendisi konuşur, işte frekansı kendisi değiştirir, e, diğer işte kolundaki numaralara e, sahip çıkar vesaire.
Evet.
Ama e, yolcu uçağında veya ticari uçaklarda her şeyi iki kişi yapıyorsunuz. Yani görev paylaşımı var.
Hı hı.
Bu görev paylaşımına adaptasyon çok önemli.
Evet. Yani orada biraz e, sıkıntı mı yaşanıyor yoksa?
Ee, sıkıntı değil, alışkanlık edinmek diyelim.
Alışkanlıklar, evet.
Alışkanlık edinene kadar hep e, görev paylaşımına e, biraz saygı göstermek lazım.
En hoşunuza giden havalimanı neresidir dünyada uçmak istediğiniz veyahut da uçarken sorun yaşamadan keyif aldığınız, çünkü bazı meydanların trafiği, bazısının inişi, kalkışı sıkıntılı olabiliyor.
Evet, doğru. Ee, sadece yoğunluk olarak düşünürseniz, mesela ben Anadolu meydanlarını her zaman <laughs> tercih ederim. Çünkü trafik yok.
Rahat.
Ee, rahat uçulur. Ee, en yoğun yerler de mesela Amerikan meydanlarıdır. Ee, bir de e, terminolojileri daha farklıdır. Ee, konuşma hızları, süratleri daha fazladır. Trafikleri çok fazladır. Ee, onun yerine daha sakin, hani tek pistli e, meydanlara gitmek e, daha iyi tabii pilot açısından, yoğunluk açısından.
Evet. Peki hoşunuza giden havalimanı bir numaraya nereye koyarsınız? Küresel ölçekte
Bir numaraya e, Alman havalimanlarını koyarım. Yani herhangi bir havalimanını seçmenize gerek yok. E, ister A T C disiplini olsun, ister e, uygulama e, usulleri olsun.
düzen.
Her şeyleri bence dört dörtlük yani.
Bazı pilotlarda böyle manzara merakı var. Çünkü günün değişik saatlerinde siz ülkelere, şehirlere iniş kalkış yapıyorsunuz.
Evet.
Sizi cezbeden böyle manzaralı uçuş desem aklınıza gelen bir şey var mı?
Bir tek yer, bir tek yer söylerim, İstanbul.
Hafızanızda kalan? Hele de sabah Boğaz'dan iniş.
Yani, yani nereden dönerseniz dönün, nereden paterne girerseniz girin, İstanbul'un her saati e, muhteşemdir.
Deseniz dönün.
Bir de eve dönüyorsunuz ya.
Evet, ikisi beraber diyorsunuz olunca.
<laughs> Evet, ikisi beraber. Evet.
Şimdi bazen mesela New York'a gidiyorsunuz, dönüyorsunuz tam tersi istikamete, diyelim Seul'a gittiniz veyahut da Tokyo'ya gittiniz.
Evet. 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 Evet.
Burada vücut tabiri caizse abandone oluyor yani.
Evet, kesinlikle.
Bu tarz yaşam Standartlarını oturtmak veyahut da bunlardan en az etkilenmemek için, etkilenmemek için neler yaparsınız?
Şimdi e, Güntay Bey, bunlardan etkilenmemek mümkün değil. E, ama zaman içerisinde bir e, alışkanlık kazanıyorsunuz. Yani bizde mesela e, çoğunlukla ist- istediği zaman e, uyuyup istediği zaman uyanma gibi bir e, alışkanlık gelişiyor. Yani sanki böyle şalter gibi bir şey var kafanın arkasında.
Öyle bir hasletiniz oluyor diyorsun. Evet.
E, şu saatte uyuyup şu saatte kalkmak gibi şeyler oluyor. Bu söylediğiniz batı-doğu e, ayrımı da e, mümkün olduğu kadar e, bu şekilde uçan şirketler bunu gözetmeye çalışıyor. Yani belli e, periyotlarda sadece batı, belli periyotlarda sadece doğu yazmak gibi.
Sadece doğu.
Ama e, bazen mecbur kalınıyor tabii.
Bazen denk geliyor mesela. Arıyorum arkada diyor ki Amerika'daydım.
Bazen mecbur kalınıyor.
üç dört gün sonra bakıyorsun size Seul'dan mesaj yazıyor.
Evet. Evet. E, ona da çok yapabileceğiniz bir şey yok. E, dolayısıyla mümkün olduğu kadar e, eğer kalma süreniz uzunsa e, gittiğiniz yerde mesela dört beş saat, altı yedi saati aşan, şu anda mesela sekiz saat Amerika'nın çoğu, belki dokuz olan yerler vardır saat farkı. E, orada e, ilk gittiğinizde mümkün olduğu kadar oranın saatine göre e, hareket etmeniz lazım.
Hareket etmeniz gerekiyor.
Ama çok, evet, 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 çok kısa kalıyorsanız eğer Türkiye'deki saatlere göre uyanıp uyanmanız daha uygun tabii.
Gün uzuyor, uz- uyumamak lazım diyorsun. Doğuya gidiş için hazırlık mı daha rahat, kolay, yoksa batıya gidişte o geçirilen günleri, adaptasyonu yakalamak mı daha kolay?
Ee, ben kendi açımdan doğuya gidişlerde daha rahat ve kolay adaptasyon olduğunu düşünüyorum.
Rahat ediyorsun. Ben de öyle olduğum için evet.
Batıya gidişlerde e, daha e, biraz daha zorlanma oluyor.
Gittiğiniz yerde beslenmenize nasıl dikkat edersiniz? Çünkü bir normal yolcu gibi seyahat eden birisi gibi değilsiniz.
Evet, evet,
Sizin sağlıklı olmanız, herhangi bir e, bakteri, mikroba muhatap olmamanız için daha titiz davranmanız gerekiyor.
evet, evet,
Ama bir yandan da gittiğiniz yerin mahalli tatları, oraya ait yemekler değil mi?
evet, evet. Doğru.
İçecekler. Bir yandan da o dürtü de sizi bunları dene diyordur. Nasıl o dengeyi kuruyorsunuz?
Evet, o da e, dediğiniz gibi yani kişiden kişiye değişen bir şey. Yani çok e, bu riski almak isteyen olursa tabii ki bu yemekleri tatmak isteyecektir. E, ben e, şahsım adına şöyle davranıyorum. E, en azından e, sürekli gittiğim yerlerdeki eğer bildiğim otellerse o bildiğim otelde mümkün olduğu kadar bildiğim yemekleri yemeye çalışıyorum. Ama e, daha riskli yerlerde, örneğin işte koleradır, e, bu tür şeyler salgın olan yerlerde e, mümkün olduğu kadar yanımda götürmeye çalışıyorum. Konserve tipi, yani kısa kalış sürelerinde e, bu şekilde besleniyorum.
Evet, yiyeceğinizi yanınızda götürüyorsunuz.
Çünkü risk alırsak o e, bir bağırsak mide rahatsızlığı sizin burnunuzdan getiriyor. Üstelik bütün operasyonu aksatabilir yani.
Bir de şimdi kitabınızın ismi Orada Neler Oluyor?
Evet.
Tabii burada kokpiti kastediyorsunuz.
Evet.
O dar mekanda neler olduğunu, dünyaya nasıl açıldığını anlatıyorsunuz. Bir yandan yolcularda olan diyaloglarınız, yaşadığınız hikayeler var. Bir de kendi aranızda, meslektaşlarınızla olan sohbetleriniz var.
Evet.
Bir de Atatürk Havalimanı'nda Çorapçı amcamız var. Kitabınızda yer vermişsiniz.
Evet.
Unutamadığınız bir iki tane anekdotu dinleyebilir miyiz? Çorapçı amcadan başlayabiliriz.
Evet. E, Cafer amca e, çok e, enteresan ve e, unutulmaz e, kişilerden bir tanesi. Özellikle havacıların Atatürk Havalimanı yaşantısında. E, yani bizi karşılaması, uğurlaması, arkamızdan dua etmesi e, çok değişik. Yani bunu çok e, tam bir gönül adamıydı. Yani içtenlikle yapardı bu işleri.
Evet.
E, şu anda nerede ne yapıyor bilmiyoruz ama e, biz onu unutmuyoruz.
Evet. Bir de evet, o Atatürk Havalimanı'nda gerek uçucu personel gerekse orada sürekli çalışanların yani yakından tanıdığı, bildiği bir figürdü.
<laughs> Evet. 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 Evet.
Şimdi kitabınızda ben böyle değişik anekdotlar okudum.
Evet.
Gerek işte yurt içinden, yurt dışından, e, meslekle ilgili, yolcuyla ilgili.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu kitap herhalde sizin için ilk olacak ama devamı gelecek gibi görünüyor.
İlk kitabım, evet. Ee, inşallah.
Var mı böyle bir niyetiniz?
Ee, evet, yani bundan sonra da devam ettirmeyi düşünüyorum. Çünkü e, güzel, olumlu dönüşler aldım e, okuyanlardan. E, yazmak isterim, devamını getirmek isterim.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeni kitabınızı da merakla bekliyoruz.
İnşallah.
Sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.